Nisa suresinin seksen beşinci ayeti. Bismillah. Men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha ve men yeşfa şefaaten seyyiyeten yekun lehu kiflun minha ve kanallahu ala kulli şeyin mukita. Kim güzel bir şefaatte bulunursa, aracılıkta bulunursa, hayırlı bir iş için birisine tavassutta bulunursa yekun lehu nasibun minha. O yaptığı işten ona bir nasip var, bir sevap var, bir ecir var. Ve men yeşfa şefaaten seyyiyeten, kim de kötü bir şefaatte bulunursa, kötü bir iş için, şerli bir iş için ya da bir haksızlık için aracılık yaparsa yekun lehu kiflun minha. O yaptığı işin, veballi işin vebalinden ona da bir parça var. Ve kânallahu ala kulli şeyin mukita. Allah her şeyi muhafaza edendir ya da her şeye şahit olandır. Evet, ayet-i kerimede iki türlü şefaatten bahsediliyor. Buradaki şefaat aracılık. Birisinin bir işi için başka birisine tavassutta bulunmak, elçilikte bulunmak, aracılık yapmak. Hayra da olabilir, şerre de olabilir. Hayra olduğunda yaptığımız hayırlı işten bize bir sevap, bir hisse ayrılıyor. Bir marufu yerine getirmekte, bir hakkı yerine getirmekte, ikame etmekte bir aracılık yaparsak ondan bize bir nasip, bir hisse var. Kötü aracılık nasıl olur peki? Allah bilir ya, günümüzde en fazla gördüğümüz kötü aracılık, kötü şefaat, veballi şefaat, tavassut çeşidi hak etmeyen birisini hak etmediği bir mevkiye getirmek için torpil yapmak. Bu bir toplumsal hastalık. İşi ehline vermek, Cenab-ı Hakk'ın emri, dinin emri. Ehli dururken ehil olmayan bir kimseyi o vazifeye torpille, tavassutla gönderdiğimiz zaman bu bir vebaldir. Hakkına girdiğimiz kimselerin hakkını, hukukunu Cenab-ı Hak sorarken bize de sorar. Bu adam bunu hak etmemişti, şu adam hak etmişti, onu niye getirdiniz oraya, sen niye buna aracılık ettin diye sorar. İşte bu kötü şefaat, şefaat-i seyyiye, veballi şefaat. Evliliklerde olur mesela. Erkekle kız arasında denklik yoktur. Ama tatlı dilli birileri girer araya, aslında yürümeyecek olan bir evliliğe aracılık ederler, şefaat ederler. O evlilik öyle veya böyle yapılır ama oradan bir hayır çıkmaz. O evlilik kavgayla, dövüşle, sürtüşmeyle en sonunda da boşanmayla neticelenir. Bu da bir vebaldir. Aracılık yaparken, tavassutta bulunurken Acaba bir hakkı mı yerine getireceğiz yoksa bir hakka mı gireceğiz diye hesabını iyi yapmak lazım. İsterse bizden bu tavassutu isteyen kişi çok yakınımız olsun, kıramayacağımız birisi olsun. Hakkın hatırı bütün hatırlardan âlidir. Hakkın hatırından yüksek yüce bir hatır yoktur. Kaldı ki veballi bir iştir. Hayra tavassut ederse kişi sevap alır ama şerli bir işten, haksız bir işten uzak durmak lazım. Birisinin gönlünü hoş edeceğiz diye durup dururken vebale girmenin bir anlamı yoktur. Araştırsın, şefaatçi olmak bir anlamda kefil olmaktır çünkü. Ben bu adamı tekeffül ediyorum demektir. Ben bu adamı tavsiye ederken tekeffül ediyorum demektir. Vebal. Esasen bir müminin böyle bir talepte bulunması da doğru değil, normal değil yani. Hak etmediği bir iş için bir başkasının tavassutuna başvurmak, şefaatine başvurmak doğru değil. Hak et, çalış, çabala, alnının teriyle, gözünün nuruyla hak et, gel oraya, kimseye de ağız eğme. Ama şöyle olabilir. Efendim çok fazla sayıda hak etmeyen insan araya aracı koymuş, torpil koymuş, bilmem ne koymuş. Bir de hak eden birisi var. Siz ona tavassutta bulunun. Bunu tekeffül edin. Bu sevaptır, hayırdır. Hem hak etmeyenlerin önünü kesmiş olursunuz, hem de hak edenin önünü açmış olursunuz, sevaptır. Bu tür işler çok oluyor maalesef. Veballi bir iştir, uzak durmak lazım.
Ama belli yaşta, belli seviyede olan sizler, bizler mesela diyelim, mecbursun bir yerde tavassutta bulunmaya veya yani kaçınma, kaçınmak mümkün mü?
Şimdi hakka giriyor muyuz, buna bakmak lazım.
Böyle.
Yok, çok göreceli bir şey değil bu. Yani biz birisine tavassutta bulunacağız ama ondan daha vasıflı birisi var. O işi hak eden, daha fazla hak eden birisi var. O zaman yapmayacağız. Bu kadar basit yani. Bu bir ehliyet meselesi, liyakat meselesi.